Herkese selamlar. Şimdi merak ettiğiniz ve Instagram'dan sorduğunuz soruları yanıtlayacağız. Çaki, ben ve Mesude. Mesude orada. Birazdan gelir. Şimdi Çaki'ye ilk soruyu birlikte okuyalım. Hayatında Çaki olmasa nasıl yaşardın? Nasıl yaşardım? Ne yapardım bilmem. Hmm. Hayatımda Çaki olmasaydı muhtemelen bu kadar e, fazla kedilere aşık birisi olmazdım. Çaki'den sonra oldu. Yani ilk Çaki'ydi çünkü. Tabii Mesude de öyle ama ilk Çaki'ydi ondan dolayı. Şu anda Çaki kaç yaşında? En galiba uzun süre boyunca cevap vereceğim soru bu olacak. beş. Çaki tombişken bunu Mesude'ye alıp okuyacağım. Mesude çok sinirli. O şey videoda birazcık sinirli olacak. Bir dakika sakin ol. Bir soru okuyacağız sonra belki salarım seni. Diyor ki Çaki tombişken Mesude neden zayıf? Aynı yemeği yemiyorlar mı diyor. Yemiyorlar. Çünkü Çaki Mesude'nin yemeğini de yiyor. Ama çok sinirli. Mesude bu tarz sorulara cevap vermeyi hiç istemiyor. Ee, Çaki bazen Mesude'nin de yemeğini yiyor. Ondan dolayı Çaki birazcık fazla kilo alıyor. Yani Mesude birazcık yemek seçen birisi. Çaki asla yemek seçen birisi değil. O sebepten aynı kiloda değiller. Hatta şöyleler üç buçuğa yedi. Epey bir iki katı yani. yüzde yüz fark var arada. Çaki ve Mesude için ayrı ayrı nerede, nasıl tanıştınız, sahiplenme süreçleriniz? Bu soru için bir arka plan müziğine ihtiyacımız olabilir ama olmayabilir. Çaki'den başlıyorum. Çaki ilk başta kendini sahiplendirdiğinde, zorla sahiplendirdiğinde saat sabah beşe yakın bir süre zarfında e, üçüncü kattan duymuştuk sesini. Aşağıda bağırıyordu. Nasıl bağırıyordun söyle. Bu tarz bir şey yapıyordu aşağı yukarı. İndik baktık. Ne kadar biliyor musunuz? Değil mi? Çaki'yi ilk sahiplendiğimizde bu kadardı. Patisi kadardı. Şimdi çok sinirli birisi şu anda. Niye siz bu akşam böyle sinirlisiniz Mesude ve ikiniz? Bağırdı, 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 bağırdı ve biz aşağı indik. Dedik ki bu kedi kimdir? Ne bağırır, ne der, ne konuşur, ne yer, ne içer? Bir indik, küçücük bir kedi koşa koşa geldi. Aldık onu. Yani kediler, kediye bakmakla alakalı da çok bir şey bilmiyordum açıkçası. Çaki'yi ilk hani aldığımızda karnı çok açtı ve bulabildiğimiz tek mama kocaman bir köpek maması gibi bir şeydi. Yani kedi mamasıydı ama biraz daha büyük sokak kedisi maması gibiydi. Seni anlatıyorum ama şu anda. Çaki masada durmadığı için mamayla devam ediyoruz. Nerede kalmıştım? Biz o mamayı suyla falan karıştırdık. Böyle mamayı bir iğrenç, böyle saçma sapan bir hale getirdik. Yedi ama. Yani Çaki iki haftalıkken de yemek seçmiyordu. Yedi o mamayı da. Bir şekilde karnı doyurdu. Buradaki dört mamayı da iki saniye içindeydi bu arada. Çaki kendini bu şekilde sahiplendirtti. Ertesi gün zaten işte onun maması alındı. Bilmem kumu geldi eve. İşte sıçacağı yer, işeceği yer vesaire. Bu şekilde oldu. Şimdi Mesude'nin sürecini anlatacağım. Mesude'yi buraya alıp almama konusunda tereddütlerim var. Mesude'yi mamayla kandıracağız. Peki bu mamayı sen bekliyorsun değil mi? Bu mamayı sen bekliyorsun ama bu mamayı Mesude yiyecek. Çünkü Mesude'nin hikayesi anlatılacak şimdi. Kendi hikayende dört tane yedin. Mesude'nin hikayesinde de beş tane var. Kalırsa bir tane daha yiyebilirsin. Bekle.
Mesude'nin sakinliği çok az mamayla giderilebilir. Yani Mesude mamaya kanan bir kedi değil normalde. Ama bu... Neyse ki bir şey olmadı. Bu mamayı seviyor yani. Bu mamada sorun yok. Bak, bu senin en sevdiğin ödül maması. Al bakalım. Şimdi seni anlatıyorum. Mesude'yi arkasından izlerken anlatayım. Mesude Bursa'dan Antalya'ya taşındı. Yani Marmara'dan Akdeniz'e geçen bir kedi o. Şöyle oldu. Bir mahallede çocuklar tarafından elden ele oynatılırken, hatta ve hatta bir çekmece kutusunun içerisine bacağı yaralı bir biçimde kapatılmışken bulundu ve bir ayakkabı kutusuyla veterinere gitti. Sonra hayatı böyle bir değişim yaşadı. Buraya geldi. Mesude'ye çok bağlandık, Mesude'yi bırakamadık ve çok istedik. Çünkü o böyle birisi. İşte böyle birisi. Sen yemezsen bunların hepsini Çaki yer, biliyor musun? Sonra yedi nokta iki kilo olur. Sıradaki soru. Kapının önünden insanlar geçiyor ve kedilerim triggerlanıyor. Lütfen kapımın önünden geçmeyin. Sessizlik ya, burada şu an stüdyo kurulu içeride. Siz duymuyorsunuz şu an, muhtemelen mikrofon var da arkada gülünüyor. Mesut, Mesude kıtırdatma A S M R. Neden hikayen anlatılırken yemedin? Çaki'yi mi seviyorsun, Mesude'yi mi? Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı? İkisini de. Ben çocukken de ikisini de derdim korkumdan. Kimsenin kalbini kıramıyorum maalesef. İkisini de deyip geçiyorum o yüzden bu soruya. Çakı ve Makbul nasıl tanıştınız? Bir de kaç yaşındalar? Az önce nasıl tanıştığımızı anlatmıştım. Kendisi Makbul. Makbul. Bakmıyor. İsmi Mesude.
Yaşını söylemedin.
Mesude kaç yaşında? <laughs> Arkadaşlar bu soruyu uydurdum.
Öyle bir soru yok.
Böyle bir soru gelmedi.
Sorunun devamında vardı o soru ve kaç yaşındalar?
Hayır, sahiplenme süreçleriniz.
Çakı ve Makbul.
Ha, evet. Makbul'ün yaşı yok ama Mesude iki buçuk yaşında. Hayatında Çaki olmasa nasıl yaşardın? Ben az önce bu soruda bir dayak yedim. Gelsin şimdi buraya. Peki hayatında Çaki olmasa nasıl yaşardın? Mesude'den dayak yedim. Atlıyorum, dayak yedim ben bu soruda. Ev mi sokak mı? Ne için? <laughs> Ev. Çaki ve Mesude'nin bebeklik fotoğrafları var mıdır? Vardır. Gelsin şimdi şöyle. Şuraya gelsin. Buraya gelsin. Buraya. Bir yerlere gelecek şimdi. Bakınız. Bebekken çok tatlılardı ya. Büyüdükçe bir değişiyorlar falan. Ama hala çok tatlılar. Ama bebekken yine de çok tatlılar ya. Kedilerinle kaç yıldır birliktesiniz? Yani aşağı yukarı ikisinin de doğumundan itibaren diyebilirim. Yani annelerinden ayrıldıklarından itibaren. Yani aşağı yukarı işte Çaki ile beş yıldır Mesude ile iki buçuk yıldır. Az önceki soruların cevaplarıyla tıpatıp aynı. Mesude Kemal'i affetti mi? Yani Mesude'nin adı o diziden gelmiyor arkadaşlar. Mesude'nin adı bambaşka bir yerden geliyor. Sormamışsınız, söylemeyeceğim. Chucky günde kaç ekmek yapıyor? Chucky harala hürele çalıştığı bir günde, kendini sevdirdiği, çok mırladığı bir günde şöyle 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 hiç ekmek yapmıyor. Çakı neden sizi tırmıklıyor? Arkadaşlar Chucky, yani bak zor olmasın diye C H U C K Y şeklinde yazmıyorum hiçbir yere. Normalde karnesinde öyle yazıyor. Chucky de değil, Chucky yine. Chucky şeklinde yazıyorum ki daha kolay okunabilir ve anlaşılabilir olsun. Çakı demeyin ya şu ya. İngiliz anahtarı. Ne işle meşgulsünüz? Kedilerime bakıyorum. He dur, soruya cevap vermedik. Çakı neden sizi tırmıklıyor? Aslında Chucky beni tırmıklamıyor. Yani şu hayatta en az zarar verdiği kişi ben olabilirim. Yani en az bir şey dediği. Şu an mesela böyle kucağımda oturuyor ya. Buradan bir tutmuş ama ha. Takılmıştı yani, bilerek yaptığı bir şey değil. Şu anda bu şekilde başka kimsenin kucağında oturmaz bu rahatlıkta. Sadece bunu benle birlikte yapıyor. O yüzden bana da kendimi özel hissettiriyor. Abi sevgilinle öpüştün mü? Öyle soruyor. Böyle kalsın bu soru. Kedi kumun nerede duruyor acaba? Çeki git kumunu göster. Kalk! Kameranın açısını değiştirip kedinin kumunu göstermeyeceğim. Kedinin kumu bir tane tuvalette duruyor. Kullanılmayan bir tuvalette. Varsa evinizde kullanılmayan bir tuvalet orada durabilir. Kedinin kumuyla alakalı size küçük bir bilgi vereyim. Kapalı tuvalet eğer kullanıyorsanız kapağını çıkartmanızda fayda var. İçeride kediler kumu eşelerken ki çıkan toz bulutunu yutmamaları açısından kapağını çıkartmakta fayda var. Bilgilerinize sunulur. Yani şu an içlerinden seçebildiğimiz, sanki çok soru gelmiş gibi. Bu kadar soru seçtim. Çünkü bazıları soru değil. Örneğin çok tatlısınız sorum yok yazan bir beyefendi var. Teşekkür ederim bu arada. Özel şeyler soranlar var vesaire, işte öpüşmek falan. Sorum yok, sadece eski zamanları özledim be Kadir abi yazan var. Eski zamanlar eskide kalıyor. Yeni zamanları sevmek tercihimizdir.